Eylül, bu çekmecenin hali ne anneciğim?
Bir de anne.
Ama anneciğim sen bunları niye hiç düzeltmiyorsun?
Teyze bana çiçek.
Nasıl küçüksün anneciğim? Oynuyorsun oynuyorsun hep böyle karışık karışık bırakıyorsun ama.
Hı.
Olmaz ki ama böyle ya. Şu çekmecenin haline bakar mısınız arkadaşlar ya? Haksız mıyım ama anneciğim?
Hadi.
Ha? O zaman şimdi ceza sana. Bu çekmeceyi düzeltiyoruz. Oyuncaklardan da oynamadıklarını ayıracağız ve başkalarına vereceğiz. Anlaştık mı?
Evet.
O zaman çıkar.
Hepsini. Çıkart. Ya bu çekmecenin hali ne ya? Bu kadar karışık mı olur ya? Sen kızsın ama anneciğim ya. Düzeltmen lazım. Ben söylemeden düzeltmen lazım. Altın kaçtı. Tamam alırız. Bir koy hepsini ayıracağız bakalım. Hangilerini vereceğiz, hangileri kalacak? Hangilerinden vazgeçeceksin? Bakalım hangilerinden vazgeçeceksin? Şu çekmeceye bakar mısınız ya? Bak şunlar benim düzelttiklerim ne kadar düzgün. Bir de şu tarafa bakın. Oynuyor oynuyor bırakıyor hanımefendi. Oynuyor oynuyor bırakıyor. Bilmiyorum, bakacağız. Çıkart hepsini. Baksana yani küçücük toplar bile bunun içinden çıkıyor. Aradın aradın burada çıkmadı. Bulamazsın tabii kızım, karman çorman çekmece. Normal değil mi bulamaman? Yani şu Barbie'lere bak, ters dönmüş Barbie'ler. Ha bak iğne mesela, ne alaka iğne? Doktor seti mi burası? Mızıka ne alaka mızıka? Bebek çekmecesinde ne arıyor bunlar? E çorap ne alaka mesela? Çorap çıktı. Niye çıkartıyorsun? Arkadaşlar bakın yani çorabın biri var biri yok. Yani bebeği ne hale sokmuş. Hadi bakalım. Düzeltiyoruz. Bak bebeğin atkısı da ne halde? Yok ya. E, Ulaşcan maskesi. Ne alaka yani? Koy hadi, en son bakacağız hepsine. Bakalım. Çıkar. Bunlar ne alaka burada? Ne alaka? Sen koydun. Eskidi. yirmi mi aldı sen de? Ben şimdi hepsini ayıklayacağım. Hepsini vereceğim. Bak şimdi bebeğin, bebek nerede, gözlüğü nerede kim bilir. Hadi. Tamam koy, devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Bak oraya bir şey sıkışmış. Kaçma. Alabilecek misin? Alabilir misin, ben mi alayım? Dikkatli ol. Öyle bir karman çorman yapmışsın ki bak çekmeceye sıkışmış artık. Allah Allah. Daha Türkiye'de öğrenemiyorsun hanımefendi. Evet, yardım kurtarma aracı geliyor. Yardım kurtarma aracı geliyor. Dur. Yardım kurtarma aracı. Nasıl çıkacak bu? Çıktı. Ne oldu? Ha? Kırılmış mı? Tamam, ben sana yenisini alırım. Bakayım, bakım onarım aracı geldi. Bakım onarım aracı geldi. Bakalım. Bakım onarım aracı. Dur. Bakım onarım aracı. Birazcık şekli kaymış. Dur. Bakım onarım aracı. Düzelttik. Bakım onarım aracı. Tak bakalım kafana. Takmayacak mısın? Devam. Haydi.
Haydi çıkar. Çıplak bebek mi olur? Bakar mısınız ya? Çıplak bebek mi olur ya? He? Biri örtülü, biri de çıplak. Ortası yok. Tamam mı? Şimdi kapat çekmeceyi. Puzzle'lar kalsın. Onlar burada duruyor. Otur şimdi. Şimdi bu bebekten başlıyoruz. Bu bebeği seviyor musun? Bunu verelim mi? Bu bebek nasıl çalışıyordu? Bas bakalım karnına. Bulamadın mı? Getir ben basayım. Getir. Getir.
Neredeymiş? Pili bitmiş. Yani bebeğin pilini bile bitirmişsin. Bu ne güzel dua okuyordu. Pili bitmiş. Buna pil alalım Eylül.
Tamam.
Arkadaşlar bu bebek dua okuyan bir bebek. O yüzden Eylül bunu vermek istemiyor. Koy kenarıya. O tarafa. Al ayakkabısını da giydir bebeğin. Bak. Tek ayak. Sen öyle mi giyiyorsun ayakkabılarını? Giydirdin mi?
Değil
Tamam. Şimdi gelelim buraya. Başka. Bu bebek. Bu bebek seviyor musun?
Hı hı.
Vermek istiyor musun?
Hı hı.
Bunu da mı vermiyorsun?
Hı.
Ağlıyor bu bebek. Güldü. Tamam, bunu da koy. Onun yanına atma. Düzgün koyar mısın? Düzgün koy. Düzgün koy anneciğim. Atılmaz öyle bebekler.
Kadar.
Şimdi sırada bu bebek var. Bu bebeği seviyor musun?
Şeyde.
Bunu veriyor musun?
Hı hı. Sat koku.
Bu çalışıyor muydu Eylül? Sanki bu da bir şey söylüyordu.
Mis koku sattığını.
Mis mi kokuyor? Bu da bir şey söylüyordu. Ama şu an çalışmıyor. Bunun da pili bitmiş.
Ya. Lama tatıda savaş.
Pili bitmiş.
Bir bir daha. Bu yap. Dur.
Bu bebeği vermek istiyor musun?
Aa.
Bu da mı dursun?
Hı.
Tamam, al bunu da koy. Eylül sen hiçbir bebekten vazgeçmiyorsun. Biz hangilerini ayıracağız kızım?
Bir de.
Hiçbirini vermek istemiyorsun. Bu bebeği vermek istiyor musun? E bunu, ve bunu verebiliriz aslında. Bence bunu verelim.
Hı hı.
Evet, bununla oynamıyorsun zaten.
Hı.
Bunu bu tarafa koyalım.
Evet.
Ayıralım. Bu bebeği vermek istiyor musun?
Hı hı. Yedi.
Hem ı diyorsun hem vereceğim diyorsun. Verelim bence, değil mi?
Ha.
Artık büyüdün sen. Peluş bebekle mi oynayacaksın?
Ha.
Bunu da veriyoruz.
Hmm, bu bebeği vermek istiyor musun? Pembe. <laughs> Tamam, pembe diye kalıyor o zaman. Buyur yakala bebeği. Koy. Bu bebeği vermek istiyor musun?
Hı hı.
Bunu veriyor musun?
Hı hı.
Bunu da veriyorum. Hep de yeşilleri verdik ya. Bence bu bebek durmalı. Bu bebek çok tatlı. Safinaz'a benziyor. Bunu dursun bu. Bu bebeği veriyor musun?
Hı hı.
Evet, bu çok çıplak bir bebek. Bunu verelim bence de. Verelim ya.
Hı hı.
<laughs> Verelim. Hmm. Bu bebeği veriyor musun? Niye?
Bir tane tutat.
O zaman bu çıplak olan olsun. Çünkü bu senin küçüklük bebeğin. Sen bunu çok seviyordun. Bunun adı Aliş, biliyor musun?
Ha.
O zaman bu kalsın. Onu verelim.
Ya.
Hmm, başka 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 başka. Barbie bebeğini veriyor musun?
Ha, şipo.
Sporcu bebek mi? <laughs> Yakala o zaman sporcu bebeği. <laughs> Evet.
Şipo da bebe düştü.
Bu bebeği veriyor musun?
Ha.
Neden? Neden? Deniz kızı mı?
Bibi, bibi büyük dedi tutuyor. Hep çocuk çocuk.
O zaman yakala. <laughs>
Ya da.
Tamam. O zaman bu bebeği veriyor musun? Neden? Neden vermiyorsun?
Çocuk tatlı üç.
İyi hadi bu da dursun. Yakala. Oy, bebek düştü. Bu bebeği veriyor musun? Neden?
Çocuk poputta dedi.
Topuklu ayakkabısı var diye.
Ata.
Tamam, yakala. E sen hiçbir bebeğini vermiyorsun anneciğim. Ne yapacağız?
Yedi.
Bu bebeği veriyor musun?
Duda.
Güzel. Al hadi. Bu bebeği veriyor musun?
Aa.
Niye? Bu bebeği niye vermiyorsun?
Ya.
Neden?
Ya ya.
Baksana saçı başı karışmış bu bebeğin. Ay düşüyor zaten, elimde de durmuyor bu bebek.
Ya. Ya.
Veriyor musun? Tamam hadi onu da koy. Ee, bunu veriyor musun?
Aa.
Neden?
Evet.
Bu nasıl açılıyordu?
Şurada.
Şuradan.
Bir bitti oldu.
Şarjım bitti. Niye bunların şarjına bakmıyorsun hanımefendi? Yakala. Allah'ım ya. Bunu veriyor musun? Bu senlik değil ya. Bunu verebiliriz bence.
Apabe.
E olabilir pembe ama senin yaşın geçti bunu oynamak için ya. Niye?
He, yani yaşın geçmediğini mi <laughs> gösteriyorsun? Tamam koy. Bunu veriyor musun?
Dur.
Ne oldu?
Kutu.
Eylül'ün pijamalarını gördünüz mü arkadaşlar? Panda. Yap bakayım bir daha.
Pata.
<laughs> Bunu veriyor musun? Bence de bunu vermeyelim. Bunu anneanne Umre'den getirdi.
Evet, ama iki şey var.
Kabe var değil mi?
Ome.
Umre var, Mekke var, Kabe var. Koy onu da.
Var.
Bakayım. Evet. Çok güzel.
Tatı var. Ben mi?
Evet.
Geçti.
Belki bir gün bize de nasip olur değil mi anneciğim?
Ome.
Umre, evet. Bunu veriyor musun?
Dur.
Durdum. Bunu veriyor musun?
Bekle. E.
Niye? Çal bakayım. Güzel. Biraz daha kendini geliştirmen lazım. Evet. Bunu veriyor musun? Su tabancası senlik değil ya. Bu erkeklere göre bunu verelim bence.
E.
Neden?
Hemen he tutu insanları dördü utaları.
Kötü insanları görüp ıslatacaksın. Bu nasıl bir düşünce? Tamam hadi onu da vermedim. Bahaneni sevdim. Kötü insanlar olmasın değil mi dünyamızda?
Evet.
O zaman sırada Popit var. Popit'i veriyor musun?
Ee, ich popi tutmana.
Hiç Popit'in yok. O yüzden vermiyor musun? Tamam, Popit'i de koy.
Eda.
Arkadaşlar verdiğimiz şeye bakın. Üç tane şey, bir sürü şey ayırdık. Bunlar nasıl sığacak bu çekmeceye acaba? Hı.
Hı.
Bunu veriyor musun? Niye?
Tutularda orada yok.
Buyur. Tamam.
Do.
Bunu veriyor musun?
Ece yani.
Kim verdi?
Ece.
Ece. Evet, senin gibi pembiş bu da.
Evet.
Tamam.
Bu bir tartışıyor.
Hesap yapacak Eylül onunla. Kaç tane abone sayısı var ona bakacak değil mi? <laughs>
Anne, ben Ece koksesi adı daha şey. İdare Ece'si.
Hilal'le Ece'yi seviyorsun. Tamam. Bunu veriyor musun?
Do. Baktı.
Bunu.
O şaka.
Ben aldım. Aferin. Ben aldığım için veremezsin, evet. <laughs>
Şu an.
Ah, evet, baksanıza bir sürü oyuncak. Sergi yaptık.
Sadece üç tane.
Üç tane şeyi veriyoruz ya. Bir sürü oyuncağımız var.
Hı.
Koy hadi. Bunu veriyor musun? Neden?
Orada iş yokma.
Hiç yok. Işıkları yanıyor. Mickey Mouse.
Pi pi kaka.
Bilebilirim. Mickey Mouse. Tak.
Acı biber acı yutma.
Acıyor mu? <laughs> Mickey oldu.
Kaka.
<laughs> Kapat. Işığı bitmesin. Pili bitmesin.
Ah.
Bunu verebiliriz ya. Bu sana göre değil.
Ah.
Bu bebekler için.
Ah, bu ya da ya. Koku
Çok mu acıttı? Bunu verebiliriz bence.
Ah, bu.
Hangisi? Mickey mi?
Ha, koku dedi.
Tamam, Mickey'yi veriyorum. Onu da verebiliriz. O senlik değil. Kızım o bebekler için.
Hı. Kumi.
Nerede Kuromi var? My Melody o.
Mako.
My Melody.
Kumi.
My Melody.
Kumi.
Tamam hadi koy. Şu ta- tacı verelim bence.
Ne?
Neden? Onu neden vermiyoruz?
Çünkü edası sağ.
Tamam, onu da koyuyoruz o zaman.
Hmm. Şu ben de.
Bunu verelim o zaman. Neden?
Hı.
Bunu verelim.
Hı.
Niye? Bu yamulmuş zaten. Bunu vermeyelim. Hatta bunu direkt atalım bence.
Hı.
Neden?
Ana hatta değil.
Atalım anne.
Hı hı.
Ama kırılmış o. Ben sana yenisini alırım.
Hı.
Tamam. Bunu atıyoruz. Doktor setinde var zaten bundan.
Hı.
Bunu, bunu da atıyorum. Ulaş Can'ı.
Aa, yok orada ben.
Aldık ya dün.
Adı ta
Kayboldu. Ne yaptın? Hı?
Adı.
Ne yaptın?
Vida.
Bilmiyorsun. Nasıl bilmiyorsun? O zaman hadi bunları şimdi çekmeceye yerleştireceğiz.
Burada tota pot.
Topu dursun top.
Toto pot.
Tokayı da toka çekmecene koyarız.
Toto pot.
İşte birini tokalarını çekmecene koyarız. Topu da mutfağına koyarız.
Ay bir şey. Hadi.
Eylül Hanım, çekmeceyi düzelttik.
Ha. Hı.
Her şeyi yerli yerine koyduk güzelce.
Hı.
Bu çekmece bir daha karışmayacak. Duydunuz mu beni?
Dur.
Bana bakın. Duydunuz mu?
Dur.
Bu çekmece bir daha ne olacak?
Çatıda.
Karışmayacak. Aldığını atmayacaksın bu çekmecenin içine. Duydunuz mu Eylül Hanım? Ne diyoruz?
Doğru. Tata aradı.
Kanalımıza abone olup tintine basıp yorum yapmayı unutmayın.
Teta battı. Burada da.
Hoşça kalın.
Hasta.
Eylül Show.
Edi şov.